Belçika'nın başkenti Brüksel'deki G yedi zirvesinden Rusya'ya sert mesajlar çıktı. Gelişmiş yedi ülkenin liderleri dün akşamki yuvarlak masa toplantısından sonra ortak bir açıklamaya imza attı. Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ihlal eden Rusya'yı kınıyoruz denen açıklamada bu yöndeki faaliyetlerini sürdürmesi halinde Rusya'ya yönelik yeni yaptırımların hazır olduğu belirtildi.
Der Ukraine.
Almanya Başbakanı Angela Merkel de düzenlediği basın toplantısında Moskova'ya doğrudan seslendi.
Die Tatsache, dass wir keine Fortschritte in den Verhandlungen wir äh, gelesen haben, dass dann natürlich weiter auch die Möglichkeit von Sanktionen, auch schwereren Sanktionen der Stufe drei auf dem Tisch liegt.
Sorunu çözme yönünde bir ilerleme kaydedemezsek yaptırımdan söz edebiliriz. Hatta üçüncü aşama yaptırım olasılığı da masada. Çünkü Ukrayna'nın yeniden istikrarsızlaştırılmasını kabul edemeyiz.
Denn wir können uns eine weitere Destabilisierung
G yedi ülkeleri Rusya'dan Ukrayna sınırındaki askerlerini geri çekme sürecini tamamlamasını talep etti. Ayrıca Rusya sınırından Ukrayna'ya silahlı milislerin geçişini engellemesi çağrısı yaptı. Euronews muhabiri gece geç saatlere kadar süren toplantılardan izlenimlerini aktarıyor.
German Chancellor Angela Merkel told reporters that further destabilization of Ukraine could lead to more sanctions.
Alman Başbakanı Angela Merkel, Ukrayna'yı daha fazla istikrarsızlaştırmak daha fazla yaptırımlara kapı açabilir dedi.
The problem is that Europe's red line
Fakat Avrupa'nın koyduğu kırmızı çizgiler Kırım'da ve Ukrayna'nın doğusunda daha önce geçildi.
It may leave some.
Bu bazılarına Batı'nın kırmızı boyasının tükenmeye başladığını düşündürtebilir.
James Franey, Euronews, Brussels.